Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili seyircilerimiz. YouTube kanalımıza abone olarak benden gelen bildirimleri alabileceğinizi hatırlattıktan sonra bugünkü gündeme geçmek istiyorum. Hepimiz biliyoruz, şampiyonluk yarışı artık sonuna geldi. Bundan sonra kulüplerimiz genelde transfere doğru yönelecekler. Çünkü transferde yeni sezonun planlamasının yapılması bütün kulüpler için önemli. Çünkü bu sezon Başakşehir ve Trabzonspor iyi giderken Fenerbahçe ve özellikle Galatasaray çok iyi gitmediler. Beşiktaş Sergen Yalçın'dan sonra olumlu bir girişimde bulundu ama netice itibariyle tüm takımlarımızın transfere ihtiyacı var. Üstelik şöyle bir sorun da var. Transfere ihtiyaç var fakat bir yandan da finansal fair play, yani maddi olanaksızlıklar ya da kısıtlamalar diyelim ona, kulüplerin ellerini zorluyor. Yapabilecekleri transferler konusunda daha doğru hamleler yapmalarını gerektiren bir durum ortaya çıkıyor. Bunu söyleyelim. Biz geçmişte transferde bazı kulüplerin aynı oyuncuya talip olduklarını, aynı oyuncuyu almak istediklerini biliyoruz. Hatta yine bu sezonda benzer bir olayın yaşandığını sizlere anlatacağım. Yani güncel konumuz bu. Geçmişte baktığımızda çok var böyle örnek. Hiç çok uzağa gitmeyelim isterseniz. Daha geçen sene Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki Vedat Muriç pazarlıklarının Fenerbahçe'nin lehine sona erdiğini vurgulamıştık. Keza bu sezonda hepimiz biliyoruz, Mert Hakan Yandaş'la Mert Hakan Yandaş konusunda Fenerbahçe ile Galatasaray karşı karşıya geldi. Galatasaray her şeyi halletmişken 15 Haziran'da ödemesi gereken ücreti ödemediği için Fenerbahçe devreye girdi ve Mert Hakan'ı renklerine bağladı. Açıkçası Emre Kılınç'la Mert Hakan bir anda ikisi birden Galatasaray'a giderken birbirlerinden ayrıldı ve Mert Hakan Yandaş Fenerbahçe'ye doğru rotasını çevirdi. Böyle söyleyebiliriz. Tabii ki imzalar atılmadan herhangi bir şey söylemek çok erken ama size anlattığım örneklerden de anlayacağınız gibi kulüplerimiz zaman zaman aynı oyuncuya talip olabiliyorlar ve bu aynı oyuncu, talip oldukları oyuncular genel anlamda seçimlerini yaptıklarında bir kulüp mutlu olurken diğer kulüp mutsuz olabiliyor. Şimdi benzer bir örnek yine vereceğim sizlere. Süper Ligimizden bir örnek. Önemli bir oyuncu. Hani sizler onu nasıl değerlendirirsiniz bilemem ama gelişim açısından baktığımızda çok değerli bir oyuncuydu. Ancak son döneme kadar o istenen performansı sergileyemediği iddiası ortaya çıktı.
Bahsedeceğim futbolcu Fenerbahçe ile Trabzonspor'u karşı karşıya getirdi. Bu kez Fenerbahçe Galatasaray ya da Beşiktaş Galatasaray değil, Fenerbahçe ile Trabzonspor karşı karşıya. Oyuncu hepinizin tanıdığı, Galatasaray'dan bildiği 26 yaşındaki Sinan Gümüş. Sinan Gümüş Galatasaray'daki performansı açıkçası şöyle tartışıldı. İşte et mi, tavuk mu, balık mı, yani santrofor mu, açık mı, orta saha oyuncusu mu derken Sinan Gümüş kendisini İtalya'da Genova'da buldu. Genova'da istenen performansı sergileyemedi desek yanlış olmaz. Çünkü Genova'da çok da beklentileri karşıladığı söylenemez. Ama oyuncu Antalyaspor'a geldiğinde Antalyaspor'da adeta yeniden doğdu. Şöyle söyleyebiliriz. Süper Lig ve Kupa'da oynadı. Kupa maçlarında golü yok ama Süper Lig'de 5 gol 1 asisti var ikinci devre olmasına rağmen. Serie A'da da 3 maçı olduğunu vurgulamamız gerekiyor. Sonuç itibariyle Sinan Gümüş tercih olarak bakıldığında kanat forvet olarak önemli bir oyuncu olarak öne çıktığını Antalya'da ispatladı. Şimdi Antalya'ya Genova'dan kiralık gelmişti oyuncu. Kiralık oyuncuydu. Üstelik de Genoa ile 2022'ye kadar da sözleşmesi var. Yani bu sezon sözleşmesi bitmiyor. Ama Genova'nın da oyuncuyu elinden çıkarmak istediği bilgisi bizlere kadar ulaştı. Bu noktada hepimizin bildiği bir konu daha var. Tüm kulüplerimizi bu yolda adım atmaya zorlayan bir konu yabancı konusundaki sınırlama. Dolayısıyla yerli oyuncu sayısını çoğaltmanız çok önemli hale geldi. Bu manada baktığımızda da hem Galatasaray hem Fenerbahçe, Trabzonspor, Beşiktaş, hatta birçok diğer kulüplerimizde yerli oyunculara yönelmeye başladılar. Bunun sebebi de az önce söylediğim gibi Futbol Federasyonu'nun bana göre doğru olmayan ama federasyonun attığı adıma uygun olarak tercihler yapılması. Az önce söylediğim gibi iki kulübü karşı karşıya getiren transfer hamlesi oldu. Sinan Gümüş hamlesi. Sinan Gümüş'ü öncelikle Fenerbahçe renklerine bağlamak istedi. Genova'da oyuncuyla devam etme isteğinde olmadığı için pazarı 950 bin euro olan oyuncuyla ilgili ön görüşmede Fenerbahçe 700 bin euroluk bir değer biçti ve o 700 bin euroya transfer etmek istedi sağ kanat oyuncusunu. Biliyorsunuz Fenerbahçe'nin orada kanatlarda da sıkıntıları var ve yerli oyuncu avantajı da var. O açıdan baktığımızda Sinan Gümüş transferini bitirme noktasına geldi. İşte tam bu noktada devreye Trabzonspor girdi. Trabzonspor da Yerli ve sağ kanat oyuncusu. Üstelik de Galatasaray, Genoa, Antalyaspor performansıyla bakıldığında olumlu işler yapan bir oyuncu olarak karşımıza çıkan Sinan Gümüş'e talip oldu ya da önerildi. Yani Trabzonspor de oyuncuyla ilgilenmeye başladı. Şimdi bu noktada şunu söyleyebiliriz. Geçtiğimiz günlerde Ahmet Ağaoğlu yayına çıktı ve yayında şunu söyledi. 4 oyuncuyla anlaştık. İsimleri de bizde belli. 2 oyuncu daha var. 6 oyuncuyla sezonu kapatacağız. Sadece bir oyuncu göndereceğiz dedi. Ve bu noktadan baktığımızda Sinan Gümüş de iyi bir tercih olarak Trabzonspor için görülebilecek oyunculardan biri. Az önce de vurguladığım gibi kanat forvet olarak çok etkili bir oyuncu ve o kanat forvet olması özelliğinden yararlanmak istiyor Trabzonspor'da. İşte tam burada pek çok şey değişti. Ne değişti? Trabzonspor devreye girince Genoa fiyatı 1 milyon euroya çekti. Yani Fenerbahçe'nin 700 bin eurosu 1 milyon liraya. Ya da şöyle söyleyelim, menajerleri fiyatı 1 milyon euroya çektiler ve beklemeye koyuldular. Yani bekliyorlar şimdi. İki kulübün kendi aralarındaki bu rekabetin acaba oyuncuya nasıl yansıyacağı konusunda biraz daha bekleme noktasına geçtiler. Bu da şu manaya geliyor. Yani oyuncu 700 bin eurodan 1 milyon, Trabzonspor devreye girdiğinde 1 milyon euroya çıktığına göre acaba biraz daha beklendiğinde, ki çünkü transfer dönemi henüz başlamadı, beklendiğinde oyuncunun fiyatını biraz daha arttırabilir miyiz? Yani hem Genoa tarafı oyuncunun bonservis fiyatını arttırmaya çalışacak, hem de alacağı fiyat konusunda pazarlıkta eli güçlü hale gelecek. Böyle bir düşünce var. Oysa biliyorsunuz oyuncunun Transfermarkt'ta değeri 950 bin euro. Yani 1 milyon euroya çıkmış olması da aslında oyuncunun değerinin normalde üstüne çıkması. Tabii ki Transfermarkt'ta yazılan her şey birebir ölçeklenmiş işler değil ama netice itibariyle baktığımızda böyle bir durumun ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Yani sonuç itibariyle Süper Lig'in önemli bir oyuncusu, özellikle ikinci yarıda Antalyaspor'a geldikten sonra Hamilton ve Podolski ile birlikte özellikle hücum gücünü çok zengin hale getiren bir oyuncuydu Sinan Gümüş. Etkili bir oyuncuydu. Hatta biz çoğu zaman şunu söyledik, işte Sinan Gümüş, Podolski, Hamilton, arkada Frey olduğu sürece, Fred olduğu sürece bu iş çok daha farklı noktaya gelecek dedik ki Antalyaspor'da bundan yararlanmıştı. Şimdi oyuncunun avantajlarına bakalım ve o noktadan hareket edelim. Oyuncunun avantajları: Sinan Gümüş 1.26 yaşında. Yani bu şöyle demek, nereden bakarsanız bakın 4 transfer dönemi daha sizde kalabilecek bir oyuncu anlamına geliyor. Bu önemli bir avantaj, yaş avantajı var. İki, Türk olması nedeniyle yerli transfer olacağı açısından baktığınızda yabancı kuralına karşı önemli bir avantaj olduğunu söyleyebiliriz. 3, pozisyon olarak belki o çok pozisyon denenmesi onun için dezavantaj oldu ama şimdi de bir avantaja dönüşebilecek konumu var. Kanat forvet, sağ kanat oynayan kanat forvet ama isterseniz zaman zaman ikinci forvet olarak da oynatabileceğiniz özelliği olduğunu söyleyebiliriz. Artı Süper Lig'i çok iyi tanıyan, Süper Lig'de oynayan oyuncuları çok iyi tanıyan bir oyuncu olduğunu da vurgulamamız lazım. Bu noktadan hareketle şuraya geliyoruz. Fenerbahçe ve Trabzonspor arasındaki bu rekabetten tabii ki Genoa ve tabii ki menajerleri ve tabii ki Sinan Gümüş yararlanacak. Umuyoruz ve diliyoruz ki bu rekabet çok yoğun bir şekilde devam edip ülke açısından önemli bir kaynağın dışarıya akmasına engel olunur diye bakıyorum. Ve oyuncunun da yalnız tabii ki özellikleri açısından gideceği takıma katkı vereceğini de vurgulamamız gerekiyor. Ha bu arada acaba kiralama olur mu derseniz o da söz konusu olabilir. Yani eğer bu rakamları ödeme noktasında gerek Fenerbahçe gerek Trabzonspor eğer sıkıntı yaşarlarsa ya da fiyatlar yükselirse o zaman kiralama yoluyla da oyuncu alınabilir. Unutmamamız gereken bir nokta var. Oyuncunun Genoa ile 2022'ye kadar sözleşmesi var. Yani her şey Genova'nın elinde. Bu açıdan baktığımızda ya kiralayacaksınız ya satın alacaksınız. Belki kiralama seçeneği de her iki kulüp için cazip gelebilir. Evet, Süper Lig'in önemli oyuncularından bir tanesi, net olarak söyleyeceğimiz bir konu var ki Fenerbahçe ile Trabzonspor'u karşı karşıya getirdi. Bundan sonra transferle ilgili ve gündemle ilgili haberleri daha yakından bilmek ve erkenden öğrenmek isterseniz benim YouTube kanalımı izleyebilir ve abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.